Anlat, anlat.
Şey, Gökmen Özdenak genel ev tatlısı sattı.
Neler sattınız hocam?
Şöyle ona öyle derler. Sinan şey sattı. Sinan, bir dakika, Sinan kestane sattı.
Ya ne genel ev tatlısı?
Ne tatlısı?
Kim sattı genel ev? Ya hocam normal burmalı tatlıya niye genel ev tatlısı diyorsun ya?
Ya sen nasıl insansın ya?
Yuvarlak tatlı hünkâr. Ne diyorsun hocam ya gelelim.
Ya Gökmen abi ya. Gökmen abi de tatlı satıyor.
Evet. Gökmen abinin lafıdır bu.
Gökmen abi de tatlı.
Hatta başka K ile başlayanı söyle, ben o kibarım. Devam edeyim mi? Bir dakika ya.
Gökmen abi.
Filmde o onu sattı. Ben sucuk sattım. Sucuk hatta böyle ıslatıyorum. Beyefendi kestane sattı Sinan. Hatta bilmez kestane nasıl çizilir. Ona kestaneyi çizip ısıtmayı öğrettim.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim.
Öğretmedim mi sana kestane çizmeyi?
Hocam sen eski kestanecisin biliyorum.
Tamam, bilirim o işleri.
Hocam eskiden kestaneciydi.
Evet.
Ahmet Hoca çok güzel kestane.
Hocam Sneijder'den kestane çizmeye, genel ev tatlısına nasıl geldin ya?
Genel ev